İyi akşamlar değerli izleyiciler. Akşam Kahvesi programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Sosyoloji Profesörü, Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölüm Başkanıydı kendisi. Profesör Doktor Ercan Tatlıdil hocamızı ağırlayacağız. Niçin ağırlayacağız? Özellikle biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bu Özgecan Aslan olayından hareketle biraz işe sosyolojik açıdan ele alalım ve kadına şiddet aslında tartışılması gerekiyor ama bunun yanı sıra başka noktalarda da farklı söylemler olduğu için öne çıkan konular oldu. Aslında şiddeti toplumsal yönüyle, sosyolojik yönüyle hocamızın bilgilerini size, tecrübelerini paylaşmaya gayret edeceğiz programımızın süresi el verdiğince. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tabii çok üzücü bir konu. Yani unutulmaması adına esas aslında yapılması gerekenleri de belki çözüm önerilerini de programın ilerleyen dakikalarında sizin bakış açınız çok önemli. Çünkü bir bilim insanı olarak ortaya koymakta fayda var ama ilk değil tabii ki. Yani ama özellikle şöyle bir baktığımız zaman gerçekten hem bir genç kız hem bir üniversite öğrencisi ve normal hayatı akışı içinde, yani bir sebep de aslında hep bulunur yani şöyle şöyle yapmasaydı başına şu gelmezdi gibi diyecek bir sebep de yok ortada ve gerçekten vahşet dolu bir olaya maruz kalıyor. Dolayısıyla siz her şeyden önce bir sosyoloji profesörü olarak değil de 2015 itibariyle hala bunları yaşayan bir Türkiye olarak, bir insan olarak aslına bakarsanız nasıl ilk karşıladınız bu olayı, onu sormak isterim size.
Evet. Aslında tüm dünya toplumlarının kaygısı bireylerinin kişilik haklarını korumaktır.
Evet.
Bilimsel düşüncesiyle, inancıyla, özel yaşam felsefeleriyle, görünümüyle, inancıyla her bireyin doğuştan elde etmiş olduğu bir hak vardır.
Evet.
Bu kişilik haklarıdır. İşte son zamanlarda kadına yönelik şiddetin arkasında ki bu son Özgecan Aslan olayında vahşice işlenmiş bir cinayettir.
Evet.
O cinayetin nedenlerini belki psikolojik olarak tartışılabilir ama biz genelde baktığımızda bireyin kişilik ya da davranış bozuklukları açısından değil, toplumumuzun bu konuda bu tür olaylara sıklıkla rastlaması ya da bu olayları sıklıkla yaşaması ve bu konuda kamu vicdanının incinmesi ve duyarlılığının artması Bizi hem bilim insanları olarak hem de siz medya grubunun bu konuda kamuoyunun bilgilendirilmesi açısından konuyu tartışmaya açmanız gerçekten çok önemli. Çünkü bu tüm dünya uluslarının televizyonlarında bu tür olaylar bilim insanları, sosyologların, psikologların, eğitimcilerin, hukukçuların bir araya gelerek tartıştığı, sonuç üzerinden çok nedenlerini irdelediği açık oturumlarda görürüz. Bizde ise genelde popüler kültürün değerleri içinde sorgulanması, genellikle doğru sorgulama konusunda kuşku da yaratmaktadır.
Maalesef. Evet.
Bugün Birleşmiş Milletler'in çatısı altındaki biz de üyesiyiz. Tüm ülkelerde acaba biz bu tür şiddeti nasıl önleyebiliriz? Bu konuda ortak aklın öngörüsü içinde neler yapabiliriz? Tartışmaları halen devam etmektedir. Ve dünya küresine baktığımızda da görürüz bunu. Bu tür tartışmaları etkin biçimde yönetebilme becerisine sahip olan toplumlar ve kültürler de bu olaylar kadına yönelik şiddet ya da kadına yönelik tecavüz diyemeyeceğim ben. Şiddet her türlüsü engellenmektedir.
Evet.
Güneye doğru indikçe dünya küresinden aşağıda bu konular popüler kültürün değerleri arasında ya da ciddi araştırmaların yapılmadığı ülkelerde ki Afrika'ya ve Uzak Doğu'ya, Latin Amerika'ya doğru indiğimizde daha yoğun görürüz. Türkiye'nin kaygısı bu tür olayların sıklıkla yaşanması ve gerçekten de halen devam etmesi de çok kıvanç verici toplumsal tepkinin, kamu vicdanının bu konuda ayağa kalkması fevkalade önemlidir. İşte burada tüm toplumsal kurumlar, politik kurum, hukuk kurumu, aile kurumu, din kurumu, eğitim kurumu, ekonomik kurum, bunun nedenlerini tartışmak zorundadır. Yani toplumsal kurumlar kurumlaşmış değerleri işletmek zorundadır.
Bilimle uygulamayı belki örtüştürerek az önce bahsettiğiniz ve altını çizdiğiniz nokta çok önemli hocam gerçekten.
Tabii.
Çünkü biz görüyoruz ki özellikle geçmişte de gerçekten bu anlamda yaşanan olaylara baktığımız zaman giderek artan bir takvim söz konusu bizim ülkemiz adına ne yazık ki. Bunu biz neden hani önleyemiyoruz? Yani aslına bakarsanız önlemek için acaba yeterli gayreti mi göstermiyoruz ya da uygulamalar konusunda mı zayıf kalıyoruz ya da köklü bir zihniyet değişimini gerçekleştirmek için toplumsal anlamda Neresinden işin tutmak lazım? Neresinden başlamak lazım? Çünkü hep söylenen, hep eğitim, eğitim ama eğitim sadece okulda olan eğitimle değil.
Değil.
Bugün çocuğumuzu alıp parka götürdüğünüz zaman apartman komşularınızdan tutun, temas ettiğiniz sosyal çevrede bir eğitim aslında. Yani dolayısıyla sadece okuldaki eğitimle de yeterli değil. Bu zihniyet değişimini sağlamak için atılacak adımlar neler olmalı acaba? O noktada sizin bulunduğunuz bu tartışma platformlarında örneğin ne gibi öneriler ileri sürülüyor?
Evet.
Belki de artık çözümü ve uygulamaya bunun dökülmesini bu saatten sonra tartışmak daha faydalı olacak diye düşünüyorum.
Evet. Aslında sizin ifade ettiğiniz önemli bir konu var Aylin Hanım. Öğrenme olayının olduğu her alan bir eğitim alanıdır. Yalnız okul sistemi değildir.
Çok doğru.
Bu ailede, çocuğun dünyaya geldiği ailede, çocuğun yürümeye başladığı andan itibaren semt oyun alanlarında, çocuğun okula gittiği dönem ve ergenlik döneminde gitmiş olduğu çocukların kullanmış olduğu her bir alanda bir eğitim alanı olarak görülmek zorundadır.
Süreç devam ediyor yani.
Süreç devam ediyor. Bu sosyalleşme, toplumsallaşma süreci içinde biz cinsiyetimizi de öğreniyoruz. Aslında doğal bir süreçtir. Biyolojik olarak insanoğlu kadın ve erkek olarak ayrımlaşır. Ama sosyal cinsiyet dediğimiz zaman biz nasıl kadın olacağımızı, nasıl erkek olacağımızı öğrenme yoluyla kazanırız. Öğrenme yoluyla biz hem kimliğimizi, hem kişiliğimizi, hem de kendimize ve ötekine bakış açımızı geliştiririz.
Evet.
Şimdi eşitliğin ve özgürlüğün olmadığı bir alanda cinsiyet ayrımının daha anne karnından doğar doğmaz aile ortamında dünyaya geldiğimizde farklı renkleri kullanabiliyorsak, pembe ile mavi ve pembe ile mavi arasındaki renkleri kullanırken de mavinin ne yapacağını, pembenin ne yapacağını empoze etmeye başlar isek, işte orada kullandığımız kavramlar önemlidir.
Değil mi? Kesinlikle. Az önce biz de onu tartışıyorduk arkadaşlarımızla. Nasıl hareket edeceğini.
Eşitlik ve özgürlük demokrasilerde fevkalade önemlidir. Çünkü bireylerin özgür yaşam felsefelerine sahip olabilmeleri, özgürce kişilik ve kimlik haklarını kullanabilme becerisine sahip olması, özgürce her bir toplum üyesi kendi kimliği içinde duygu ve düşüncelerini, inancını ifade edebilme özgürlüğüne erişebilmesi, bu sosyalleşme sürecindeki o toplumun kültür havasında, kültüründe yatar. Şimdi eskilerden biz hep biliriz. Yani bu ki ben 40 yıl aşkın dönemdir araştırmalarımı önemli bir boyutunu şiddete ayırmışımdır.
Evet.
Yani toplu sosyalleşme süreci içinde insanlar şiddeti neden kendilerini ifade etme aracı olarak kullanırlar? İşte orada şunu gördük.
Hemen her toplumda karşılaştırdığınız zaman toplumların yaratmış olduğu iklim fevkalade önemli. Bu kültürde yatmaktadır. Birbirine benzemeyen, birbirinden farklı düşünen birey ve sosyal grupların bir arada yaşayabilme erdemini sağlayamadığınız anda bireyler ve sosyal gruplar duygu ve düşüncelerini ifade etmede şiddeti araç olarak kullanmaktadırlar. Eğer evde şiddet uygulanıyor ise kapanması gerekiyor.
Yani o makasın kapanması gerekiyor kısaca sizin bahsettiğiniz. Evet.
Annenin ve babanın çocuğunu kendi duygularını çocukla kurduğu diyalogda istemlerini dile getirirken şiddeti bir araç olarak kullanıyorsa, sokakta şiddet yaygınsa, inanın bana yetişkinlik döneminde insanların birbirleriyle kurmuş olduğu ilişkilerde şiddet çok sıklıkla araç olarak kullanılmaya başvuruyor.
Ve şiddet de şiddeti getiriyor zaten, çorap söküğü gibi.
Şimdi bunu ifade etmekten çekiniyorum. Özellikle toplumun eğitim düzeyi en yüksek. Toplumsal kurumlarında bile şiddeti ekranlarda görebiliyor isek, bunun nedenini her şeyden önce eleştirel bir gözle ele almamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu herhangi bir politik düşüncenin ya da herhangi bir inancın, herhangi bir felsefi yaşam felsefesinin ürün olarak değil, özgür bireyler olarak kendimizi ve içinde yaşadığımız toplumu eleştirebilme yetisine sahip olmamız gerekiyor.
Çok doğru. Hocam sadece televizyonda, medyada değil, yanı başımızda tanıdığımız üniversite bazında akademisyenlerde de, iş dünyasından en üst düzeyde çalışan isimlerde de, iş insanlarında da, her kademeden, doktorundan her çeşit iş insanına kadar yani şiddeti görebiliyoruz. Yani bazen rektör olarak da karşımıza çıkabiliyor eşine şiddet uygulayan kişi, bazen doktor olarak, bazen bir işte dolmuş şoförü olarak. Yani dediğiniz yelpaze hakikaten bir farklılık göstermiyor. Yani eğitim eğer gerçekten, değil mi?
Evet. Tabii eğer eğitimi değil mi bir meslek edinme aracı olarak düşünüyorsak.
Atfedeceksek konuyu, değil mi? Evet.
Ama hemen hemen şu bu tarafta bir takım saptamalarda da bulunmak gerekiyor. Şiddetin en yaygın olarak kullanıldığı hem benim ülkemde hem de diğer ülkelerde okulda kalma süresi, yani eğitim sürecine de katılma azaldıkça şiddete başvuru daha fazla oluyor. Eğitim, yani okulda kalma süresi, eğitim düzeyi arttıkça şiddetten uzaklaşma daha etkin biçimde karşımıza çıkıyor.
Evet.
Çünkü eğitim kurumları da aslında bir sosyal etkileşim alanı yaratıyor. Eğer okul sisteminde genç çocukların, gençlerin bir arada yaşayabilme konusunda ve birbirlerini anlayabilme çabalarında eğer biz şiddeti uzaklaştıran bir yaklaşımı, bir kültürü, bir atmosferi yaratabiliyor isek okulun faydası çok fazla oluyor.
Evet.
Yani okul bahçesindeki şiddetle sınıftaki şiddet arasındaki ilişki sokaktaki şiddetten daha farklı olmak zorunda.
Hocam bir virgül koyacağım. Az önce renklerden bahsettiniz. Dediniz ki daha çocuk doğar doğmaz pembe ve mavi renklerle ayrıştırılıyor ve o renkler doğrultusunda nasıl birey olması gerektiğini, nasıl hareket etmesi gerektiğini aile tarafından, toplum tarafından öğretiliyor. Bu yıllardır böyle. Belki bunun en başta ortadan kalkması, söyleme de geleceğiz. Medyada kullanılan erkek egemen dil, belki onun da değiştirilmesi, belki değil, kuvvetle değiştirilmesi gerekiyor ama bir meslektaşınız İstanbul Şehir Üniversitesi öğretim üyesi, sosyolog Nurullah Ardıç'ın bu olay üstünden önerisi geldi biliyorsunuz. Bu cinsel şiddetin önüne geçmek için kadınlara özel pembe otobüs önerisi getirdi. Ben çok merak ediyorum sizin bu öneriye dair bakış açınız, yorumunuz nasıl oldu? Yani mutlaka duymuşsunuzdur bu öneriyi.
Bu duydum ama
Yani bu nasıl bir öneri sizce? Ben sizin yorumunuzdan sonra kendi fikrimi de ayrıca paylaşırım.
evet. Bu biraz önce söylediğim gibi bir birbirine benzemeyen birey ve sosyal grupların birlikte yaşama erdemine erişmesinden dışında baktayken eğer cinsiyete yönelik bu cinsiyetçi bir yaklaşımla kadını ve erkeği ayırmayı düşünmek fevkalade problemli bir sonuçtur.
Yani biz birleştirici olma yönünde sizin söylemlerinizle. Bravo.
Çağdaş dünya toplumlarında cinsiyet ayrımcılığı en az ırkçılık kadar tehlikeli olarak görülür.
Yani bu bir çözüm değil herhalde. Bunu buradan...
Eğer biz okullarımızdaki bir sembolik olaydır pembe ve mavi. Eğer kız çocuklarını siz edilgen, mavi kullanan çocukları, adlandırılan çocukları etken olarak yetiştiriyorsanız orada eşitliği sağlamanız mümkün değildir. Hayatın müşterek olduğunu, aile dediğimiz toplumsal kurum bir toplumun en önemli, en küçük sosyal birliğidir. Eğer aile ortamında anne ve babaların eşitlik, demokratik bir atmosferde karar alma sürecine katılamıyorsanız, birlikte aynı yastığa baş koyan insanların birbirini anlama konusunda ötekinin haklarını, kişilik haklarını doğuştan sahip olduğu insan olmadan kaynaklanan haklarını reddedecek bir atmosferde hazırlıyorsanız, o yastığa baş koyanların birlikte mutlu olmaları çok zordur. İşte tüm dünya toplumlarında olduğu gibi bizim toplumumuzda da ayrımcılıktan çok birleştiricilik, Ayrımlaştırmadan, ötekileştirmeden çok ötekiyle birlikte yaşayabilme. O nedenle bir aile oluşumunda zaten temel felsefede farklı cinsiyetlerin bir araya gelmesidir. Bizim modern hukukumuzda da evlilik törenlerinde hakim sormaz mı?
Evet.
Özgür düşünce ışığında bu beyle ya da bu hanımla birlikte olabilmeyi, evlenme yoluyla aile kurma konusunda özgür olan insanlar bu özgürlüğünü eşitlik ilkesinde atılan imza ile koyarken, eğer sokakta ayrımlaştırırsanız, iş yerinde ayrımlaştırırsanız kadın ve erkeği, inanın bana bunun en büyük tehlikesi evde ortaya çıkacaktır.
Yani bu çözüm önerisi daha çok olayı körükleyen bir öneri olduğunu
Cinsiyet tabii. Bu nereden söylendiğini bilemiyorum ama ben herhalde bir yanlış algılama, siz söyleyince hatırladım ama ben böyle bir şeyin söylenebileceğini düşünmediğim için ben yanlış algılamışım diye kendimi suçladım.
bir kez daha altını çizmekte fayda var. Bir çözüm değil yani. Evet.
Böyle bir şeyin söylenmesi bugünün 21. yüzyılın dünyasında ve biz çağdaş dünya toplumlarının bir üyesi olarak, yani demokratik, laik, sosyal hukuk devletini kurmak amacıyla bu cumhuriyeti 1923'lerden, savaşlardan sonra bu döneme getirdik.
2015.
Biz çağdaş dünyanın ki çok önemli üyesiyiz. Bizim Avrupa yurttaşlık kimliğini taşıma konusunda Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının yoğun çabası vardır. 1900 biliyorsunuz 62 yılından itibaren biz Avrupa Birliği'nin tam üyesi olmak konusunda başvurduk.
Evet.
Son onlu yıllarda ise biz tam üyelik görüşmeleri masasındayız. Bizim yurttaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları, Avrupa Birliği yurttaşlarının sahip olduğu hak ve sorumluluklara sahip olabilecek olgunluğa eriştiği kaygısını ve olgunluğunu dile getirdik.
Evet.
Biz hayır dedikleri zaman hayır, biz Avrupa Birliği'nin doğal üyesi olarak yüzyıllarca birikimimizle bir Avrupa toplumuyuz ifadesini kullanıyoruz. İşte buradan baktığımızda şu vardır. Demokrasi bir söylem değildir. Demokrasi bir yaşam biçimidir. Ve içinde yaşadığımız toplumlarda demokrasi özgürlüğün birlikte paylaşıldığı, birlikte yaşanıldığı, yaşam kalitesine anlam kazandırdığı bir birlikteliktir. İşte burada bizim hep sorguladığımız şu, ayrımlaştırıcı ve inanın bana dünya toplumlarının, çağdaş dünya toplumlarının en önemli sorunlarından birisi ırkçılıksa, insanların etnisitesine, ırki özelliklerine ve inancına yönelik ayrımsa, bir diğer vazgeçilmez öge de cinsiyete yönelik ayrımcılıktır. Ve tüm dünya toplumları nüfuslarını bir arada yaşayabilecek, mutlu ailelerin olabilmesi, mutlu çalışma ortamlarının olabilmesi, mutlu boş zaman değerlendirme alanlarının oluşması konusunda çaba harcarken her iki cinsiyetin toplumsal ihtiyaçlarını öngörür. Çünkü birlikte yaşayabilmek için biyolojik yapınızı değiştiremezsiniz. Ama sosyolojik, bir sosyal anlamda atfedilen kimliğimizi özgürlükle, özgür aklın öngörüsüyle birlikte yaşayabilecek bir biçime dönüştürebiliriz. O nedenle ben sizin sorduğunuz o sosyolog olduğunu söylediğiniz beyefendiyi tanımıyorum şahsen ama herhalde bir yanlış anlaşılma olduğunu o da farkındadır. Türkiye Cumhuriyeti ve içinde bulunduğu dünya çağdaş toplumlarında saygın bir konumdadır. Ve gerçekten de ayrımlaştırıcı değil, birleştiricidir.
Birleştirici dediğiniz gibi.
Ve yalnız kendi toplumumuzda biz değil, aynı zamanda diğer dünya toplumlarının bütün farklılıklarıyla birlikte yaşayabilmenin zenginliğini anlamış bir toplumuz. Bunun farkındalığına varmanın da yararlı olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru. Hocam az önce dediğiniz hep birleştirici olması yönünde zaten bütün söylemler o yönde ve özellikle artık yeter dediğimiz noktada bunu Özgecan Aslan olayında daha bir üst seviyede gördüğümüzü düşünüyorum. Çünkü geçmişe baktığımız zaman ben notlarıma da almıştım. Bir NÇ olayı yaşandı. 27 kişinin tecavüzüne uğrayan bir insan söz konusuydu bizim ülkemizde.
Evet.
Yine Münevver Karabulut cinayeti yine aynı şekilde bakıyoruz. Daha geçmişte çocuk yaşta doğuda olan hem erkek hem kız çocuğuna yapılanlar, hem tecavüz hem yine yakılmayla sonuçlanan, işte kaybolup gidip ondan sonra bulunamayan ve bu şekilde bir sonuçla karşılaştığımız olaylar. Yani evet, kar topu gibi artık bakıyoruz, hakikaten gittikçe büyüyen bir ivme kazanmış durumda. Az önce birliktelikten bahsederken bir yandan da son zamanlarda dile getirilen bir nokta var ki özellikle bu da çok dikkatimi çekiyor benim. İki yüzlü toplum söylemi çok söylenmeye başladı.
Evet.
Deniyor ki işte Özgecan Aslan için bütün Türkiye ayağa kalktı ama ben az önce bir kadın olarak işte falanca hastanede itildim, kakıldım, şiddete uğradım. Kimse dönüp bir el vermedi, bir destek olmadı, kılını bile kıpırdatmadı, yürüdü, geçti, gitti. Dolayısıyla böyle bir ikiyüzlülük de toplum içerisinde, hani az önce toplum vicdanından bahsettik ya, söz konusu diye fazlaca dillendirilir oldu son zamanlarda. Buna yönelik Yani göstermelik olmaması açısından bu olayların azaltılması, önlenmesi, hatta mümkünse ortadan kalkması açısından ve bu iki yüzlülüğün de aslına bakarsanız yaşanmaması adına belki toplumsal olarak da o zihniyet değişimini gerçekleştirirken bir takım noktalara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani özellikle ön plana çıkan noktalar neler bu aşamada sizce?
Evet. Evet.
Bu çok önemli çünkü.
Çok önemli. 21. yüzyıla geçerken 2000 yılında Birleşmiş Milletler çatısı altında 2000 yılı sevgi yılı ilan edelim dendi.
Evet, evet,
O dönemde değişik sivil toplum hareketleri içinde, bilimsel çalışmalarımızda ya da televizyonda ve basında bunun önemini anlattık. Sevmek sadece aidiyet, size ait olana değil, yaşamı sevmek. Yaşamınızda yer alan her türlü canlıyı sevgiyle diyalog kurabilmek. Tüm dünya toplumları buna o dönemde gereksinim duyuyordu. Bizim de buna ihtiyacımız vardı.
evet,
Şimdi baktığımız anda biz sevgiyi hep aidiyet duygusuyla benim olursa, benim eşim, benim çocuğum, benim komşum.
evet,
Bu bireyin öteden beri şeyidir, zaafıdır. Birey olmanın zaafıdır.
evet.
Ama çağdaş toplumlarda toplumsal ilişkileri düzenleyen kurumlar vardır. İşte bu toplumsal kurumlar bireylerin birbirleriyle yaşamlarını özgürce kurgulayabilecekleri atmosferi ve koşulları yaratırlar. Bu toplumsal kurumlardan vazgeçemezsiniz. Özellikle nüfusun büyük yaşam alanlarında, kent dediğimiz yaşam alanlarında büyük bir oranlarla artışının ortaya çıkması örgütlü toplum yapısını ortaya çıkartmıştır. Yani örgütlenmek demek, sizin ifade ettiğiniz gibi eğer bir sağlık kurumunda, hastanede bir bireyin, kadın ya da erkek, çocuk ya da yaşlı mağduriyet yaşıyor ise bunun mağduriyeti önleyecek önlemler almakla sorumlu olduğunu bilmek gerekiyor.
Erkek fark etmez.
Eğer sokakta herhangi bir nedenle birey yaşadığı kentin dokusunda veya herhangi bir alanında tehdit altında kalıyor ise o tehdidin kalkması o toplumsal örgüt içinde kolluk güçlerinin olduğu kadar yerel yönetimlerin, sivil toplum örgütlerinin birlikte hareket etmesini öngörmektedir. Yani başka bir deyimle toplum soyut bir kavram değildir. Toplum organize, örgütlü bir yapı, devlet dediğimiz yapı içinde kurumlarıyla yaşamını ifade eder. Bu toplumsal kurumlar bizim aynı zamanda güven alanlarımızdır. Yani toplumun yaratmış olduğu güven demek bu bürokratik örgütlerin, sivil toplum örgütlerinin etkin biçimde bireylerin yaşamlarında demokratik, özgür alanlar üretmesine bağlıdır. İşte bu konuda biz sıkıntıları hep bireysel bazda Ahmet ya da Mehmet'in inisiyatifine göre değil, mağduriyetin yaşandığı alanlarda, örgütlü toplumlarda örgütler harekete geçer.
Orada bir nokta koyalım hocam. O örgütlenmeyi, o birliktelik ruhunu nasıl ortaya çıkaracağız, nasıl tek ses olacağız? Bence biraz bunun üstüne de konuşalım ve daha başka sorularım da olacak ama kısa bir reklam aramız var. Daha sonra devam edelim kaldığımız yerden.
Peki, teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bir kısa reklam arası veriyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.